Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Sprunki oynuyoruz. Hemen tabii ki bu karakteri koyalım. Evet, tabii ki bunu mahvedelim. Sadece bunu deneyeceğiz bugün. Evet arkadaşlar, bugün bunların korkunç haline bakacağız. Korkunç hali böyleymiş. Korkunç değil. Bu korkunç. Aslında biliyorum da bilmeyen arkadaşlarımız için. Bakın bu böyle. Bu beyninden böyle. Kovaya bakın. Üç kova. Şimdi bunun böyle gözleri var. Hepsine bakmayacağız. Diğer bölümde bakalım. Şu güneşe bakmak isteyen var mı? 1, 2, 3. Korku müziği yapıyoruz resmen burada. Şu ilk baştaki karakter. Şu bu karakter. Karakter bu. Bunu gösterdim. Şunu görmek isteyen var mı? Hayır, gösterdim bunu. Bunu görmek isteyen var mı? 1, 2, 3. Çok güzel demişler. Ben bunun oluşum hikayesini bir gün göstereceğim arkadaşlar. Bir sürü yüzünden böyle olmuşlar. Allah, bunu koymuştuk ya. Şunu koymadık. Aynı bu. Hazır mısınız? Burada yeni bir karakter var. Aa, bu normal mi? Bu üzüntü müziği yaptı.
Ya da bilmek isteyenim var mı? Bebekler için değil, 10 yaşındakiler izleyebilir. Ama ben oyuncak değilim, 6 yaşındayım. Minik Efsaneler izleyenler abone olsun. Minik Efsaneler bir kere bizim videomuza gelmişti ama o zaman kanalı yoktu. Hatırlıyor musunuz o şeyi? Yastık Savaşı videosunu. İşte Yastık Savaşı videosunda o minik olan Minik Efsaneler kanalındaki minik olanı göstermiştim. Onu çok fena yaptım. Yastık Savaşı diye şey yapınca mahvetmiştim onu. Evet. Buna baktık mı? Göstereyim yine de. Evet arkadaşlar. Şunu göstereyim. Şunu gösterelim. Kaybıyla. Evet. Bir dakikalar arkadaşlar. Ben şimdi bunlardan bir şarkı yapacağız. Şimdi şunu koyalım.
Evet, en baştan yaptık. Şunlara bakalım. Evet. Eskiden şu yeşil olan Happy Friends'ten çalınmış. Ama şu Pink'i de çalınmıştı. <laughs> Ne oldu, bir kurnaz planın mı var? Şunun da bir kurnaz planı var. İkisi birden bir plan yapmışlar. <laughs> Evet, böyle bir resimden ne anlıyorsunuz? Ve böyle bir karakter olduğunu inanmıyorum. Eskiden Max'ta vardı ama şimdi yok. Korkunç hali böyleyse ben bir daha oynamam bu oyunu. Ha. Yeni bir bilgi. Yeni bir bilgi. Şuna bakalım. Aa, işte bizim lanetli karakter şu şapkayı takınca işler karıştı. Farklı sordu. Şunla şunun farkına bakın. İkisi de gülüyormuş. İlk defa öğrendim. Evet, Happy Friends'teki bu yerden çalınmış dedim ben. Bu yerden çalınmış. Yüzünü vurunca aynı böyle oluyor. Bakın, onun da şeyi var. Onun da şeyi var. Onun da kulağı var. Onun da kulağı var. Onun da dişleri kırık. Onun da dişleri kırık. Onun da gözleri böyle. Onun da gözleri böyle. Onun da yüzü böyle. Onun da yüzü. Ama şu an çarpmış. Ne yaptı? Şu an bu arada hamburger yerken hali. Nam nam nam. Tamam. Ben baştan göstereyim. Yeni bilgiler aldık. Yeni bilgiler aldık. Dur.
Adam oynayınca çok çok korkmuş bence. Korkudan ağlamış. Evet, bu beni görebiliyor. O yüzden ben birazdan zaten kapatacağım. Yeni bilgi, yeni bilgi. Değil mi? Bilgilere bakacaktım ben. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Unu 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 unu. Ya Sonic X'de oynayacağız. Korku oyunlarına başladık yani. İyi ki ekmek. Happy Friends'ten çalınmış bu da. Eskiden böyleymiş. Eskiden böyleymiş. Deminki gibi kurnaz plan kurmuş bunlar. Ne yapacaklarmış? Hı, robot gemiye binip yüzecek, uçacaklar mıymış? Gemide uçulur mu ya? Fotoğrafa bakarak anladım. Çünkü yazılar çok uzundu. Aynen, tamam gelişleri. Ne varmış? Belki şu... Evet. Ha. Bunu biliyorsunuz tamam. Bu bölümde şey oluyordu. Öyle onun gibi olmuyordu. O yüzden işte korkunç olsun diye çalınmış. Baksanıza. Hepsi farklı bir yüz. Neyse yalnız. Şeye bak.
Arkadaşlar bunu bir kişi koyduysanız ona tıklayın gider. Tıklayın gider. Mesela şu gizemi gösteriyorum. Şimdi olmadı. Ama bakın olacak. Evet, böyle bir gizem yokmuş. Evet. Bunların hepsi niye bana bakıyor? Mesela şimdi bunu koyalım. Bir iki bana bakıyor. Bunu koyalım. Bu bana bakıyor. Bunu koyalım. Bu da bana bakıyor. Şimdi şunu koyalım. Bu da bana bakıyor. Şunu koyalım. Bu da bana bakıyor. Allah'ım lütfen sen bir gözü bana bakıyor. Yemin ederim bir gözü bana bakıyor. İşi bitti. Şunun gözü bana bak. Bütün gözler bana ait. Tamam, sadece bu bana bakmıyor. Çünkü o işte kova kafalı, işte böyle kovayı taka taka işte deli, işte böyle olmuş. Artık gözü bozulmuş, hayal kuruyor sadece. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Hoşça kalın. Ama birazdan bitecek. O sırada size bir şarkı uyduracağım. Çabuk kaldır. Öyle değil tabii ki.